Olacak biliyor musun teyze?
Öyle mi?
Evet, adı bile belli.
Aa neymiş çok merak ettim.
Yaman olacak benim kardeşimin adı. Amcamın adını verecekler.
Ee, ya afiyet olsun. Kezban abla.
Kezban, Ayten, hadi servisleri çabuk getirin.
Hadi getirin de bir bayram kahvaltısı şöyle şen şakrak ya. Hadi afiyet olsun.
Çay servisi olsun hadi.
Zeytin, tek başına ha? <laughs>
Baba biz de top oynayabilir miyiz?
Oynarız bir tanem. Oynarız tabii.
Ama bayramlıklarım kirlenir.
Aman kirlenirse kirlensin ne olacak ya? Hadi al. Zeytin kalede sen vur. Hayatım sana zahmet. Evet. Sıra bende. Geç. Kale, dikkat kale. Oo.
Vay futbol ha. Hem de bensiz, Sinan Sancakzade'siz. Yok öyle. Zeytinle ben, güneşle sen. Gazozuna. Var mısın? He hadi. Ver topu.
Hadi. Ee kaleye kim geçecek?
Kale yok oğlum. Topu havaya atıyorum, tamam mı? Kim golü atarsa kazanıyor. Tamam mı? Hazır mı?
Bak gör nasıl kazanıyoruz.
He?
İki dakikada iş bitiyor.
Güneş hazır mı? Ya bu babam var ya komple tıraş, boş ver. Bir, iki, Zeytin kaleyi koru oğlum bak, akıllı ol. Hop benim önüme düştü.
Aa.
Ah!
Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. At golü. Sen dünyayı yenersin oğlum.
Ferit adam alsana. Bomboş vurduruyorsunuz.
Ağlama lan ağlama. Kova kaleci.
Maç bitsin görürüz kim kova kaleci.
İşte bu be.
Yaman.
Ferit. Şş, ne oluyor lan? İyi misin oğlum?
Yaman'ı gördüm sanki. Kaledeydi eski günlerdeki gibi. Hadi kardeşim dedi. Hep geçerdi ya o kale. Vur diyordu.
Olur öyle oğlum, gel buraya. Olur öyle canım kardeşim ya.
Çok özledim be abi.
Biliyorum oğlum. Ben de özledim. Hepimiz özledik. Ağlatma şimdi beni de lan.
Güneş. Gel aşkım gel kızım. Hadi biz de oynamak istiyoruz ya. Olmaz böyle.
Tabii canım, kaleye alalım seni, buyur gel.
Bir şey olmaz. Ben de atarım bir kere.
Hayatım dikkat et ya, olur mu ya öyle şey?
<laughs> En azından gol atarım yani.
Yok yok öyle top oynama falan yok. Güneş.
Karnım burnumda.
Hadi Zeytin at. At.
Hayatım bak dikkat et. Hadi ben kaleye geçeyim, bir tane şut at da için rahat etsin.
Gel kızım.
Hadi. Hadi bir tane vur, illa hiçbir şeyden eksik kalmayacak ya. Oo, kara burun.
Güneş.
Efendim?
Şeker toplamaya gidelim mi?
Olur.
He?
Olur.
Emin misin?
Evet.
Hadi gidelim. Gelecek misin sen de bizle? Gel. Tut bakayım elimi. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Oğlum çocukla çocuk olacaksın. Bu işler böyle.
Kalp Yarası A T V'de.